Hayatımızda çoğu özel an bir sofranın etrafında yaşanır. Yeni tanışmalar, kutlamalar, sevdiklerimizle veya ailemizle buluşmalarımızı taçlandıran birlikte yediğimiz yemekler değil midir? Aynı masada yemek yalnızca doymanın değil, sosyalleşmenin, eğlenmenin, rahatlamanın da en keyifli yoludur. Özenerek hazırladığımız sofraları en özel tariflerle süslemekse o anların da tuzu biberi. Hadi gelin devamını mutfağımda konuşalım. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine çok pratik, çok lezzetli, etin, tavuğun, balığın yanına yakışan, davet sofralarınızda birazdan hazırlayacağımız tabakla yine fark yaratacağınız bir lezzetle karşınızdayım. Bugün kızartma işlemini ocakta değil fırında yapacağım. Çünkü ben tüm sebzeleri hem evdeki koku için hem de çok daha sağlıklı olacağı için her zaman fırında yapıyorum. Biliyorum patates kızartması derin yağda çok daha lezzetli oluyor. Ama aynı etkiyi, aynı çıtırtıyı ve aynı lezzeti alabileceğiniz bir iki teknik göstereceğim. Patatesin dışında bir de soğan turşusu hazırlayacağız. Soğan turşusu bence bu tarz tariflere, salatalara, sandviçlere çok güzel lezzet ve renk katıyor. Evde çok pratik soğan turşusu nasıl yapacağınızı anlatmak istiyorum. Hem de 3 gün sonra yiyebileceğiniz kadar hızlı oluşan bir turşu. Sırasıyla hepsini yapmaya başlıyoruz. Patatesler taze, yani bebek patatesi olduğu için kabuklarıyla birlikte kullanacağım. Bu tarz taze ürünler kullandığınız zaman ya da kabuklu kızartma yapmak istediğiniz zaman sebze fırçalarıyla fırçalayarak veya biraz sirkeli suyun içinde bekleterek dışındaki kalıntılardan kurtulabilirsiniz. O yüzden bu tarz fırçalar mutfakta çok işimi görüyor. Bu da bir bilgi olsun diye paylaşmak istedim. Şimdi patatesi mandolin dediğimiz enli rendeden dilim dilim çıkartabilirsiniz. Ya da evde mandoliniz yoksa şu şekilde ince ince doğrayarak kızartmalık olarak hazırlayabilirsiniz. Özellikle yuvarlak yapıyorum. Böyle biraz cips gibi oluyor ve çok daha lezzetli oluyor. Görsel olarak da hoşuma gidiyor. Çok da küçük patatesler olduğu için halkalar öyle çok büyük olmuyor. O yüzden ben bugün dilimleyerek kullanacağım patatesi. Önce derin bir kabın içine doğradığım bütün patatesleri alacağım. Sadece biraz tuz, karabiber ve zeytinyağı ile harmanlayacağım. O yüzden doğradıkça kabın içine atıyorum.
Tavada ya da fırında kızarttığınız patateslerin çok daha çıtır çıtır olmasını istiyorsanız patatesi dilimledikten sonra soğuk, içi buz dolu bir suyun içinde bekletebilirsiniz. Hatta biz restoranda bir gece boyunca buzdolabının içinde soğukta bekletiyoruz ve ertesi gün kurulayıp kızarttığımızda patatesimiz çok daha çıtır oluyor. Bu içindeki nişastanın aslında dışarıya çıkması ve daha sonra o soğukla beraber iyice sıkılaşmasından kaynaklanıyor. Bence bu da güzel bir bilgi. Mutlaka çıtır patates yapmak isterseniz bu bilgiden yararlanabilirsiniz. Patatesi mutlaka kızartmadan önce bolca tuzluyoruz. İçine bütün tuzun çekilebilmesi için pişme aşamasında haşlarken de bu böyledir. Tuzlu bir suyun içinde haşlarız. Kızartırken de tuzlanmış bir patatesi kızartırız. Daha sonra üzerine ilave ettiğimiz tuz sadece üzerinde kalıyor ve içi her zaman tuzsuz kalıyor patatesin. O yüzden burada bunu iyi harmanlamak bütün lezzetini değiştiriyor. Bolca tuz, çünkü patates tuzu seven bir sebze. Biraz da karabiber ekleyeceğim. Kırmızı toz biber de katabilirsiniz bu aşamada. Eğer üzerine sarımsaklı bir maydanoz pestosu yapmayacak olsaydım buraya toz sarımsak da ilave ederdim. Ama üzerine yapacağım sarımsaklı sos, içindeki sarımsak çok fazla ağır olabilir diye bugün sadece sosta kullanacağım. Şimdi bol zeytinyağı. Artık fırın tepsisine alabilirim. Böyle yağlı kağıt sermiştim. Fırını kızartma moduna alacağım. Şimdi programlardan alt üst ısıtmayı seçiyorum. Mümkün olduğunca yüksek ısı, çünkü derin bir yağın içine atarken yağın kızgın olması nasıl önemliyse burada da fırının iyice ısınmış olması önemli. Zaten çok ince dilimlediğimiz için içine bir buhar gerekmiyor. Patatesin içinin pişmesine gerek yok. İyice çıtır çıtır kızarsın istiyorum. O yüzden 220 derecede süre olarak da bir 20 dakika patatesi sanıyorum kızartmak yeterli olacak ve başlatalım. Artık patatesi şöyle iyice tuzunu, karabiberini emsin diye karıştırıyorum. Ve fırın tepsisinin içine yerleştireceğim. Özellikle yayıyorum. Üst üste olanlar çok iyi kızarmayacaktır. Şöyle biraz aralıklarla ve üst üste gelmemesine dikkat ederek tepsiye yayacağım. Güzel bir koku ve aroma olsun diye de şöyle taze baharat bırakıyorum. Bu şekilde fırınlayacağım.
Son 5 dakikasında crispy seçeneğini seçerek daha çıtır hale getireceğim patatesi. Şimdi ortalığı toparlayıp sosunu hazırlayalım. Patatesler pişti. Şimdi biraz daha çıtır olsun istemiştik. O yüzden buradaki crispy özelliğini açarak çıtır çıtır kızarmış patates elde edeceğim. Son 5 dakikada çıtırdayacaklar. İşte istediğim gibi kızarmış. Şimdi patatesler hazır. Altına ve üzerine kullanacağım soslara geçelim. Şimdi bu patatesin altına bir labne sos yapacağız. Bunu süzme yoğurtla da yapabilirsiniz ama ben labne peynirin süzme yoğurttan daha çok yakıştığını düşünüyorum. Biraz da böyle daha kremalı ve daha yağlı olduğu için çok daha keyifli oluyor yemesi de. Hazır paket labne, 2 kutu labne kullanabilirsiniz. Patatesin çoğunluğuna göre daha az da kullanabilirsiniz. Benim kullanacağım tabakta 1,5 kutu kadar yeterli oluyor. Yani bu da ortalama 300 gram kadar labne peyniri demek. Biraz tuz koyuyorum içine sadece, çok fazla değil. Ve labneyi çırpıyorum. Labne peynirini çok fazla çırpmamak gerekiyor çünkü çırptıkça sulanıyor. O yüzden çırpma teli değil, sadece böyle yemek kaşığı bile kullanmak yeterli olur. Şöyle karıştırıyorum da denilebilir aslında. Tam istediğimiz bu süzme yoğurt kıvamında bir lezzet oluyor. Hemen bunu kenara alıyorum. Bir de üzerine pesto sos yapacağız ama bu pesto fesleğenli değil, maydanozlu olacak. Fesleğenli pesto sosta ne vardır? Taze fesleğen, sarımsak, zeytinyağı, biraz tuz, mümkünse dolmalık fıstık ama bence buna gerek yok. O yüzden şimdi robotun içine bu kez maydanozla yapacağım için şöyle bir bağ kadar maydanozu. Bu arada bu sosu fazla yapıp kavanozlayarak buzdolabında saklayabilirsiniz. Tüm maydanozu böyle içine koydum. 2 diş kadar sarımsak ilave ediyorum. Bu arada pesto sosa biraz tuz katıyoruz ama maydanoz zaten kendi doğası gereği tuzlu bir baharat. O yüzden daha fazla ekstra tuz eklemiyorum. Şimdi üzerine bir de zeytinyağı gezdiriyorum. Maydanozun hem rahat dönmesini sağlayacak hem de kıvamlı bir sos haline gelecek. Artık robottan geçip şöyle püre haline getirebiliriz. Tam istediğim gibi. Sade bir makarna yapıp sadece bu sosla karıştırmak bile inanılmaz keyifli ve lezzetli oluyor. Bence mutlaka denemelisiniz.
Şimdi bir servis tabağı alıyorum. Bu tarz geniş bir kabın içine az önce birazcık tuzla çırptığım labne peynirim vardı. Şöyle orta kısmını tabağa da çevire çevire açacağım. Aslında labneyi yaymış olacağım. Şimdi kızarttığım patatesi labnenin üzerine getiriyorum. Şimdi işin bir de turşu kısmı var. Birazdan anlatacağım. Bu da benim 3 gün önce kavanozladığım soğan turşusu. 2-3 gün sonra kullanabileceğiniz bir turşu. Az önce de bahsetmiştim. Çok pratik yapması. Şimdi bu önce pestodan gezdiriyorum. Tamamen şöyle gelişi güzel. Sonra üzerine ev yapımı hazırladığım şöyle soğan turşusundan koyacağım. Dilerseniz üzerine biraz fıstık kavurup atabilirsiniz. Antep fıstığı dökebilirsiniz. Susam kavurup susam atabilirsiniz. Susam da çok yakışıyor. Ben şimdi ortalığı toparlayıp size evde soğan turşusunu nasıl pratik bir şekilde yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi mor soğan turşusu için mor soğan kullanıyoruz tabii ki. Bu mor rengi veren soğanın aslında kendi yapısı ve sirkeyle birleşip beklediği zaman bütün kabuğundaki renk dışa çıkıyor. Bu durumu hızlandırmak ya da soğan turşusunun biraz daha böyle fosforlu bir pembe olmasını istiyorsanız içine yine küçük bir ipucuyla karşınızdayım. Minicik bir hibiskus parçası atabilirsiniz. Bu evet çayını yaptığımız ve aktarlarda satılan hibiskuslardan bir parça attığınızda bütün rengini çok daha hızlı bir şekilde pembeleştiriyor. Şimdi ben şöyle yarım ay şeklinde doğruyorum. Çünkü genelde üzerine koyduğum salatalarda ya da sandviçlerde bu şekil daha güzel oluyor. Şu şekilde doğruyorum ince ince. Çok da ince doğramayalım çünkü çabuk eriyip yok olur. Şöyle tam doğradığınızda şu hale gelecekmiş gibi düşünebilirsiniz. Sandviç, burger, salata, bu tarz karışımlar hepsine çok yakıştığını düşünüyorum ve mutfağımda kesinlikle olması gereken bulunan lezzetlerden biri. Hep böyle bir stoğumda hazırlanmış soğan turşusu vardır ve bence çok da güzel fark yaratıyor lezzetlerde. Siz de çok pratik bu şekilde yapabilirsiniz. Doğradığım soğanları kavanozun içine doldurmaya başlıyorum.
Şimdi böyle bir kavanoz ve bu kadar turşu hazırlayacaksanız bir yemek kaşığı dolusu iri tuz yeterli olur. Ama daha büyük yapacaksanız tuz oranını arttırabilirsiniz. Tuzu bu şekilde koyarsam sadece yukarıda yoğunlaştığı için üsttekiler çok daha çabuk yumuşayacak ve aşağısı daha geç turşu olacak. O yüzden ne yapıyorum? Ben şurada şöyle bir karışım hazırlıyorum. Bu kaseye kullanacağım kadar, işte bir yemek kaşığı dediysem bir yemek kaşığı kadar iri tuzu koyuyorum. Üzerine kullanacağım üzüm sirkesinden ekliyorum. Ve karıştırarak eritiyorum. Bu şekilde döktüğümde her yerine eşit bir şekilde dağılmış oluyor. Ve hazırladığım karışımı biraz daha erimesi için siz zaman tanırsınız. Ben şimdi hızlıca şöyle döküyorum. Eğer varsa taze kişniş, yoksa top kişnişle biraz böyle bir aromatik olsun istiyorum. Yani kişnişin aromasının turşulara çok yakıştığını düşünüyorum. O yüzden şöyle bir yemek kaşığı dolusu kadar kişniş koyuyorum. Bu arada kereviz sapı koyabilirsiniz, hardal tohumu koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin ne tarz lezzetler sevdiğinizle alakalı bir durum. Şimdi bu kavanoza yine şu yarıya kadar sirke, geri kalanını su yapmam gerekiyor. Geri kalanını da suyla tamamlayabilirsiniz. Eğer kavanozun çok aşağısında kalıyorsa buraya bir ağırlık, bir tabak, bardak bir şey böyle sıkıştırabilirsiniz. Ya da bir fincan. Sıkı sıkı olduğu zaman çok daha her tarafı eşit şekilde renk alıyor. Şimdi ben bunu buzdolabında bekletiyorum. Çünkü şu an yaz, hava sıcak ve dışarıda kalırsa ekşime yapabilir. Buzdolabında 3 gün sonra bekledikten sonra az önce gösterdiğim turşu oluyor. Ortalığı toparlayıp şöyle kısaca her şeyi bir özetleyelim. Bugün bu 3 basit malzemeyle bu kadar güzel bir tabağın nasıl çıkacağını anlatmaya çalıştım. Çok basit bir turşu yaptık. Herkesin evinde yapabileceği şekilde maydanozdan da pesto sos çıkacağını anlatmak istedim. Bir de patatesi bu kadar derin yağda ve kızartma yaparak kullanmak yerine fırında kızarttım. Siz de bu tarifi her şeyin yanına yakıştırarak sofralarınızda kullanabilirsiniz. Biz yine bir başka bölümde birbirinden güzel tariflerle burada olacağız.